When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Polat Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Polatcan. Bu güzel yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seriden Survival Games hemen başladık lan. Oyuna girer girmez başladık. Yani video açar açmaz başladık. Aslında ben böyle düşünmemiştim böyle başlayacağımı yani. Ben daha iyi bir şekilde başlayacağımı düşünüyordum. Her neyse şuradan bir şey, şuradaki siteyi alacağım. Ne olur ne olmaz. Sonra yardıracağım. Aslında dur setim giy. Şunu da şuraya atayım. Şöyle şöyle. Ee, şunu alayım. Ezan okunuyor. Hazırla. Kardeş, kardeş git. Bütün itemlerim gitti. Nedense. Herhalde lag, lag sorunu var serverda ondan. Evet, iki buçuk canımızı bıraktı. Yardıralım. Şurada bir şey var. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Kaçacağım son sürat. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. İnat değil mi? Ölmeyeceğim. Hmm, hmm, ölmeyeceğim. Hazırla. Allah'ım sen, Allah'ım sen, Allah'ım sen affet. Koş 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 koş. Arkamdan geliyor evet. Gözünü seveyim ya. Git. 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 De git oğlum. Al sonra geldik. Ulan adam peşimi bırakmış, ben koşuyorum hala ya. Neyse ki rotamdayım. Biliyorum. Gelen yok bunu. Bilgisayarda da oynamıştım bu haritayı. Şuradan yukarı çıkacağım. Orada bir sürü ev falan olacak. Çıkalım çıkalım. Evlerin içinde chestler de var hatırlıyorum. Evet dediğim gibi. Ee, şu koşalım, şöyle chest vardı. Herhalde. Aynen vardı. Bakalım neredeydi acaba? Hatırlamıyorum ki bilgisayardan oynayan çok oluyor. Abimle oynamıştım, Olcan abim. Abi ben burada bir chest hatırlıyorum nedense ya. Bak şunlar da aç. Yuh. Yuh ama. Yuh ama. Bu kadarını da beklemiyorduk yani. Tam setimiz iyi. Her şu an çok iyi. Şimdi ben bir tekrardan giyineceğim. Şöyle evet. Ve kendim bir yemek yemek yiyeyim. Karnım doysun. Ah, karnım da doydum şöyle.
Elma yedi çocuklar. Yiyin. Demir kapıyı açtım. Nasıl şaştım ya. Kala kaldım yani orada. Demir kapıyı nasıl açtım diye. Acaba demir kapı bozuk mu diye düşündüm. Allah Allah, bilmiyordum. Yes. Şu an çok harika bir şeydir. Ben şu gereksizleri bırakacağım. Şunu da bırak. Şunu da bırak. Şunları alma hiç. Dokunma bile. Şunu alalım. Şunu alayım. Tamam. Şunu giyelim. Şunu giyelim. Şu an çok easy yani. Çok easy işte yani. Ama canımız az olsun. Ben bir envanter düzeni yapayım şöyle. Şöyle. Kardeşim sen kafayı mı yedin? What? Lan ne oluyor? Lan? Sen lan. Dur açayım. Şu var zaten vardı bende. Şu yemekleri alacağım. Oyun kafayı yedi valla. Var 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 var. Heh, tamam güzelmiş. Ölseydim küfür. Neyse küfür etmek de bana pek yakışmaz. Şuradaki chest'e gidelim. Şöyle. Abicim sen cenabet misin ya? Bana nasıl item veriyor ya? Kardeşim benim gibi video çeken adamlar iyi. Güzel chestler verin lan. Biraz insaf, insaflık yapın. Bir chest olsa şaşardım zaten. Allah Allah ya. Yanımda biri olsa şu an kolayca bulur chestleri sömürdük ama. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler yani söyleyebilir. Oynarız beraber, eğleniriz. Şu, gereken şuradan bir chest almıştık. Bu araba mıydı? Hatırlamıyorum. Yok bu değil. Hmm. This is Sparta. Video kaç dakika olmuş? beş dakika, tamam.
Şu, şu, şurada herhalde chest vardır. Kardeşim burada chest var mı? Buraya yapmanın bir sebebi vardır herhalde. Buraları yapmanın bir sebebi vardır herhalde yani. Bir dakika kalmış deathmatch'e ya, yardırmam lazım. Güzelim bir fullensin. Başka bir şey istemiyorum. Aslında demir, demir set istiyorum. <laughs> De troll. Şimdi arayalım arayalım arayalım. U F O gibi havada durdurtmuşlar lan. Arkadaşlar ben Hexxit'te havada duran bir kum gördüm. Çok acayip. Abicim anlamıyorum siz neden buraya koymazsınız ki chest? Çok güzel yer vallahi dağılık. Ağzına sıçayım. Arkadaşlar videoda küfür ediyorsam bak kusura bakmayın. Aslında küfür olmuyor. Sayılıyor herhalde, aynen sayılıyor. Bana biraz item lazım ya. Çok kötüyüm şu an. Adamlar şu an Golden Apple falan yapmışlardı ya da bulmuşlardı. Şuradan chest çık. Chest çıksın da eve nasıl gireceğiz? Bu insanlar bu eve nasıl gireceğiz? Server resetleniyor. What the fuck? Ya oğlum oyun oynarken resetlenir mi ya? Yapacağın şey ya. Ne güzel kaç bir dakika kalmıştı ya. Lan çekil be. Gerizekalı. Arkadaşlar bu eli bitireceğim ya. Kahretsin. Ne güzel gidiyorduk ya. Yapacağın işi ya. Hadi ya. Saat on iki on dokuz. Parmaklarımı çıtlatayım ben de. Dog and hateful. D J Samsung dört. Heh.
Lan kardeşim setim var. Gelip bir de chest açıyorsun ya. Sen ne alaksız insansın lan. Sen ne alaksız insan. Bir tane de çubuk verin lan bana. Çubuk verin kafasına geçireyim şunların. Ulan çubuğum olsa var ya. Demir kılıç yapıp bunları da alacağım da. Geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Yine server resetlendi. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Ee, video bozuldu. Ne yapalım? Yani kendinize iyi bakın. Bay bay.